Herkese
Günaydın arkadaşlar. Öykü nereye gidiyor?
Okula.
Hadi bakalım gidelim o zaman. Bugün okul vlogu yapalım. Öykü. <laughs> Öğretmenini özledin mi? Ne kadar özledin?
Çok.
Çok. Başka kimi özledin sınıfta? Ay kız ne oldu sabah sabah? Ne oluyor? Hı? Yoruldun mu anneciğim? Sen niye gülüyorsun annem? <laughs> Sen bugün papatyayla seviyor sevmiyor mu yapacaksın? Nereden geldi sabah sabah senin aklına? Hı?
Ben akşam arkadaşlarda yapıyorum ya.
İnternetim var ya. Anladım.
Ne var okulda?
Bilmem bugün yemekte ne var okulda? Arkadaşlar Öykü sabah sabah küçük böcek görmüş.
Evet, biz bahçeye gitmiştik.
Tamam gel annem hadi. Gel kızım.
Video çekelim mi?
Çekiyorum ki. Okul bizim eve çok yakın değil mi kızım? Şu an eminim herkes gitmiştir, sınıftadır. Yine sadece sen kalmışsındır.
Bak anne, Ayaz'ın öğretmeni.
Hangisi?
Bu oradaki.
O İdil'in öğretmeni, Ayaz'ın değil kızım. <laughs> Seksek oynamak ister misin? Hadi bakalım bir koş göreyim. Gel. Kızım. İlk önce 1, 1, 1, 2. Hadi gel kızım.
Evet arkadaşlar, Öykü'nün sınıfı. Hadi. Önce bir öpücük ver anne.
Küçük kumsal burada kalıyor. Anne maske takın diyor.
Evet. Maske takın diyor. Ben seni almaya gelene kadar çok güzel eğlen burada, tamam mı? Günaydın Öykü, günaydın. Anneciğim, günün nasıl geçti prensesim?
Börekli patates vardı. Onu yemedim. Midem bulanacaktı.
Yemeğini yemedin yani. Onu mu diyorsun?
Evet. Meyve suyu içtim, portakal suyu içtim.
<laughs> Anladım. Acıktın mı? Çok mu acıktın?
Anne şuraya susana ya, zeytin yok.
Hadi gel kızım.
Ben demeyeceğim mi? Bak şurası.
Kardeşin yesin anne.
Ben karnım istiyorum.
Tamam. Koyun. Öykü. Arkadaşlar Öykü çok ama çok acıkmış. Şu an kurt gibi misin? Her şeyi yer misin?
Anne karnım düşürür.
O zaman düşeceğini düşünüyorsan yürümeyeceksin.
Anne sen benim
Ayaz şunları alır mısın bebeğim? Su şişesini. Tamam. Gözlüklerini tak kızım hadi.
Ben